Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ın yeni bir mini games'ini Kaan'la birlikte sizlere tanıtacağız. Hem de oynayacağız. Kaan'la birlikte aynı takımdayız arkadaşlar. Kaan abicim neredesin?
Aynı takımda olduğumuzu nereden çıkardın abi? Onu gerçekten merak ediyorum.
Abi görüyorum seni işte, gitaristsin, ben daha kanalım.
<laughs> Aynı da harbiden aynı takımmışız.
Arkadaşlar biraz PvP kafası var, biraz savaş var, biraz strateji var. Her şeyden biraz katılmış. Gördüğünüz gibi kulelerimiz var arkadaşlar. Bunları League of Legends'taki gibi düşünelim. Bunlar kulelerimiz, kulelerimizin canları var. 3 kuleyi kaybeden takım yeniliyor.
Aslında biraz daha kuleden daha çok olsan inhibitör diyebiliriz.
Evet, inhibitör mantığı daha fazla. Kule saldırıyor değil mi çünkü?
Evet. İnhibitörleri patlatınca oyun bitiyor.
Arkadaşlar ilk olarak tabii ki kendinizi geliştirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi demir cevherleri var. Bunları gidip alabilirsiniz. Ya da karşı bu takıma direkt PvP'ye dalabilirsiniz.
O zaman bir de şeylerden bahset bro. Wither ve Wither Skeleton var ya.
Evet arkadaşlar, 3 tane Wither kafası da kazanırsak bir tane Wither'ımız oluyor doğal olarak.
Evet.
Wither da gidip karşı takımı kulelerini saldırıyor ve bizi de savunuyor biraz da olsa.
Evet.
Çok güzel bir mini games olmuş. Ondan dolayı zaten Kaan'ı da çağırdım. Onu da çekmek istedim. Of, ne biçim vuruyorsun lan hayvan.
Eğer onları kazanmak istiyorsan abi mutlaka şey yapman gerekiyor. Kulenin üstünde bir yer var. Orada durman gerekiyor.
Kulenin üstünde bir yer var, orada durmam gerekiyor.
Evet.
Skull'lar için. Kuru kafalar.
Evet abi aynen. Olsan inhibitöre vuruyorum.
Vur bro vur, devam et. Geliyorum yardıma.
Oo vuruyorum bro. Öldüm ama. <laughs> Birazcık canını indirdim.
İndir indir. Elinden geldiğince indir.
Olsan bir de örümcekler var abi haritada. O da kendini geliştirmek için koymuşlar değil mi?
Evet, seviye arttırmak için arkadaşlar şurada örümceklerimiz var. Onları da göstereyim. Şu anda biraz oyuna önem vermiyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi örümcekler var. Bunları öldürdüğümüzde seviye kazanıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Seviyeyi de herhalde kılıcı geliştirmek için kullanıyoruz bro. Ben öyle düşünüyorum.
Abi herhalde öyle olması daha mantıklı olur.
Abi şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşı takıma dalacaksak birlikte hareket edelim. Ya da şu anda üstünü başını mı geliştiriyorsun sen?
Abi şu an dalıyorum <laughs> desem. Kimse umurumda değil vallahi. Dalıyorum şu an. Bak düşün 500'den 400 cana düşürdüm. Aha buldular beni.
Abi biraz lag olduğu için kendimi lavın içinde buldum ben.
Ciddi misin?
Aynen abi.
<laughs> Şanssızlığa bak ya.
Aynen öyle bir şey oldu ya. Adamın yanına gittim, tokat attılar bana. Dur geliyorum bir dakika.
Allah'ım yani.
Hayvan gibi koşarak geliyorum hem de.
Olsan bak bak bir tane Wither çıkmış. Abi onu alak.
Nerede bro, nerede?
Köprünün üzerinde koş öldürmemiz lazım galiba. Anlamadım ama. Onu öldüren kazanıyor sanırım Oğuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lag olduğu için Ay, red diyor bro.
Adamlar mı aldı?
Red Skull aldı diyor.
Abi ciddi misin?
Evet. Biz almışız sanırım ama bir de galiba kuleye getirip koymak gerekiyor.
Abi aa ben almışım.
Bro getir getir.
Nereye getireceğim?
Getir çabuk çabuk çabuk. Şurada arkada Wither var, oraya götüreceksin.
Ha, oraya üstüne koyacağım.
Aynen götür bro.
Abi çok iyi ya.
Arkadaşlar Kaan şu anda götürüyor. Evet koy bro. Aynen.
Oğuz koydum.
Muhteşemsin abi.
Abi bildiğin alıp koyuyormuşsun ya.
Evet ilk şeyimizi koyduk arkadaşlar. Kuru kafamızı.
Evet devam edelim.
Wither kafasını.
Onları da koyalım.
Oh patlattık.
Helal olsun bro bize. Gel.
O zaman biz daha çok Wither'ı kazanmaya çalışsak aslında daha çok iyi olur.
Değil mi? Wither'ı kazanan çünkü kazanma şansı çok artıyor.
Evet.
Abi dikkat et, birlikte dalacaksak dalalım. İki kişiler orada.
Arkamızda biri var. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan arkamızda biri var.
Dal bro ona dal. Oğlum nasıl vuruyor?
Aha patlattık.
Bro biri daha geldi. Bak bak nasıl kaçıyorlar.
Oğuz birlikte dalarsak alırız bunu.
Bro arkanda bir tanesi. Oğlum bizim adamlar güzel dalıyor yemin ediyorum.
Aa öldük. Ben öldüm.
Ben de aldım bir iki kişi, ben de öldüm.
<laughs> Olsun olsun.
Dayak yedik orada.
Olsun olsun. Bu arada bizim takımdan çıkanlar var, haberin olsun.
Abi bak birazdan şey gelecek.
Ha.
Wither kafası gelecek.
Ha oyundan çıkmıyormuş bizimkiler ya. Ölüyorlarmış Oğuzhan.
Abi saniye yazıyor bak, 7 saniye sonra Wither kafası çıkacakmış.
Bakayım nereden okuyorsun? Ha tamam gördüm. Peki buradan çıkacak abi Oğuz. Bak ışık çıkıyor buradan siyah.
Nerede nerede?
Bak bak buradan sağdan sağdan.
Hah tamam gördüm evet.
Abi çıktı, alak bunu.
Alın abi.
Kes abi kes kes.
Evet Wither kafası için arkadaşlar savaşıyoruz şu anda.
Adamlar gelmiyor abi kes.
Aldık. Evet ben aldım arkadaşlar.
Kim aldı? Koş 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 çabuk.
Bunu da sizlerle paylaşalım. Abi arkamda biri var. Engelleyin o adamı.
Tamam engelleyeceğim. Sen devam et.
Tamam çok harika. Arkadaşlar ikinci kuru kafamızı da koymak üzereyim. Ve koyduk. Tek bir kuru kafa kaldı.
Helal. Helal. Abi bir tane kaldı sadece alacak değil mi? Ondan sonra Wither canlanıyor.
Abi aynen onu da çıkmasına abi bir dakika var.
Tamam.
Gel şu adamların gelişmesini engelleyelim bence.
Oğuzhan bir şeyleri kırabiliyorsun burada biliyor musun?
Abi her şeyi kırabiliyorsun.
Abi yardım. Abi yardım. Allah lava attılar beni ya.
Hayır.
Lava attılar beni. <laughs> Oğuzhan iki kişiye daldın abi. <laughs> Seni de attılar.
İlla öldüreceğim diye ölümüne daldım ya. Niye ben böyleyim oğlum? Artistliğine dalıyorum ya. <laughs>
Vallahi artistine daldın öldün ha. <laughs>
Artistliğine bodozlama giriş.
Oğuz buradaki her şeyi kırabiliyorsun biliyor musun?
Her şeyi.
Evet abi her şeyi kırabiliyorsun.
Abi mavi bizim kulenin orada ya. Evet onu da öldürdüm. Üstündeki başındaki her şeyi aldım.
Abi bir şey diyeceğim. 30 saniye Wither çıkıyor. Bak çıkacağı yerde belli.
Evet gördüm.
Bence orada konuşlanalım abi.
Abi şey olsa işaret verme falan toplanın diye.
Değil mi? Gelsinler. Abi çok kalmadı. 16 saniye.
Karşı takım daha oyunun mantığını çözmediği için abi büyük ihtimalle.
Ha, evet bu çok yeni bir mod olduğu için arkadaşlar o yüzden herkes oyunun mantığını anlayamamış durumda. Bizimse ikinci oyunumuz değil mi Oğuzhan?
Aynen ikinci oyunumuz ve biraz daha kaptık diyelim arkadaşlar. Bu arada karşı takım abi buraya baskılı bir şekilde geliyor. Helal olsun, çok iyi taktik.
Abi kapatmaya çalışıyorum. Her yere koyamıyoruz.
Bura geldi geldi, dikkat et.
Aman aman aman.
Lan vurduğumun hepsini Wither'a vurdum saydı be.
Abi ben de Wither'a vurdum. Kesin alacaklar onu.
Abi bizim eleman vuruyor şu anda.
Alacak mı?
Aldı bro aldı.
Aldı. Aldı. Koş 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 koş.
Helal olsun.
Kovalıyor Oğuzhan. Mavi kovalıyor.
Helal olsun kardeşim. Muhteşem şekildesin ya. Abi yardım et.
Oğuzhan Oğuzhan kovalıyor kovalıyor. Aldı mı abi kafayı?
Yok alamadı.
Şu arkadaşta mıydı?
Evet.
Ve yerleştirdi arkadaşlar. Wither'ı şimdi takip etme zamanı.
Oo!
Wither'ın peşinde.
Wither'la birlikte saldırma zamanı Oğuzhan.
Wither hadi sür. Tıkı tık.
Sür Wither.
Wither.
Hatta niye sürmüyorsan?
Hadi tıkı. Nazlanıyor. Şimdi siyah. Oha ne oldu lan?
Oğuz öldüm.
Ben de öldüm.
Abi demek ki o anda yanında durmayacağız.
Niye gaza daha güçlendirdik onu?
<laughs>
<laughs> Bizi emdi bro, daha da güçlü <laughs> hale geldi.
Ölerek gaza getirdik Oğuzhan. Değil mi? Bizi de aldı.
Arkadaşlar artık Wither'ın kafasını takip edebiliriz. Wither'ın 3 kafasını.
Evet.
Bizim bütün mekanları bir takip edecek. Daha sonra da karşı takıma ateş etmeye başlayacak. Aynen şu anda ateş ediyor arkadaşlar. Abi beni de zehirledi bu ya.
Abi galiba dikkat edeceğiz. O hepimizi zehirleyebiliyor.
Abi sen kimin adına çalışıyorsun ya reis?
<laughs> Karşı takıma saldıracak genelde ama biz de zehirlenebiliyoruz galiba. Dikkat et.
Abi karşı takım beni unuttu.
Ciddi misin? Nereye açıyorsun? Sol sağ.
Sol tarafı açıyorum da bir tane arkadaş şimdi fark etti geldi bana.
Hadi ben de bir yere açıyorum şu anda.
Oo siz muhteşem şekilde dalmışsınız abi oraya.
Evet abi bir taneyi açtık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bundan sonra oyunu kurtarmak çok çok zor.
Oo.
İlk kulelerini yıktık.
Abi 3 Wither alan bitirir ya oyunu.
Ya öyle bir mantığı var.
Zor yani.
Aynen öyle bir mantığı var. Wither'ları bırakmayacaksın kolay kolay.
Wither'a vuruyorlar la. Ozan Wither'a vuruyorlar adamlar.
Wither'a mı vuruyorlar?
Evet Wither'ımıza vuruyorlar.
Bro bizim Wither çok güçlü ya. Nasıl vursunlar?
Vallahi vuruyorlar abi.
Ben de bizim kuleyi korumaya çalışıyorum. Çünkü direkt bizim kuleye dalmaya başladılar abi.
Bakayım geliyorum.
Sen orada kal kal. Ben bekle.
Ozan bizim kuleye saldırmışlar, haberin var mı?
Var var, ben bekle savunma yapmaya çalışıyorum.
Bizim kuleye yıkmaya çalışıyor bir tanesi.
Şu an bakıyorum da hiç kimse sağ.
Öldürdüm Oğuzhan.
Tamam helal olsun. Abi bir kişi daha geliyor.
Abi gizliden gizliden kulemizi yıkacaklar güya.
Vur bro vur bro vur. Hayır.
Öldürdü abi öldürdü. Adamın elinde şey vardı görmedin mi?
Gördüm.
Kılıcı güçlüydü.
Bu arada bizim Wither yaşıyor değil mi?
Wither mı?
Evet. Tek kaldı çünkü.
Hala yaşıyor yazıyor ama bakayım nerede?
Evet arkadaşlar Wither iki tane kuleyi mahvetmiş. Son kuleye saldırıyor.
Oğuzhan bizim birinci kule saldırı altında diyor.
Biliyorum bro. Tamam engelledim o saldırıyı.
Birlikte bırak. Oğuz çok güçlü lan kılıcı.
Öldürek kılıcını alak. Aldın kılıcını ha.
Aldın mı? Abi aldım. <laughs> Bak elmas kılıç.
Helal olsun. Elmas kılıçlı Kaan. Gel bro gel dalalım. Wither'ı yalnız bırakmayalım.
Tamam geliyorum abi.
Wither'ımıza sahip çıkalım.
Red Wither has been defeated mı? Oğuzhan Wither gitti.
Wither'ı öldürdüler arkadaşlar ama büyük ihtimalle kulelerinin canı da çok az kaldı.
Öldürdüler. Bitirebilir miyiz abi?
Abi bitiririz. Yardıma geldim arkadaşlar ben de arkadaşıma.
Ben de geldim abi.
Kaan da geldi. Çok şiddetli bir şekilde.
3 kişi, 4 kişiyiz.
Abi dağılıyor. Beni öldürdü de. Evet. Orada ben ölünce affetmediler. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Bir kişi daha daldı. Hadi abi hadi abi.
Oğuz elmas kılıcım var abi. Elmas kılıcım var.
Abi çok iyi gidiyorsunuz ha. Çok az kaldı.
Biri gitti. Ay yardım edin. Abi yardım edin.
Arkadaşlar bizim kulemiz de şu an saldırı altında.
Evet Oğuzhan birinci kuleye saldırıyorlar.
Ben o arkadaşı bir... Nerede lan bu?
Abi Wither gitti ya. Tekrar Wither'lar gelecekmiş Oğuz.
Evet, Wither'lar tekrar gelecek şimdi ama 30 saniyesi var bro, öyle diyebilirim. 35 saniyesi var da.
Adamlar hiç Wither almadı değil mi?
Yok, almadılar.
Tamam. O zaman güzel abi.
Bütün kafaları biz topladık.
Wither mı alayım yoksa bitirmeye mi geleyim? Ne diyorsun?
Abi iyi gidiyoruz, bence bitirmeye gel.
Tamam bitirmeye geliyorum o zaman. Siz mi vuruyorsunuz? Adamlar savunmaya geliyor. Oğuz vur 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 gel Oğuz. Al canı kaldı. Vuruyor musun? Aha da bitti.
Bro! Oo! Ben adam kestim, bitti.
<laughs>
Oo!
Helal olsun.
Muhteşem. Vallahi muhteşemsiniz ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta yeni çıkan mini games'i tanıtmaya çalıştık. Bu mini games'in adı da herhalde kuleler falan olur. Ne olur abi sence?
Oğuzhan isme baksana. League of Legends gibi abi. MC League Dieseloid.
Aynen abi. Nerede görüyorsun? Bir dakika bakayım.
Bak üst tarafa bak görünüyor.
Evet, MC League. Aynen arkadaşlar.
Dieseloid aynen.
İşte mini games'imizin adı bu. Yeni çıktı. Gerçekten güzel. Umarım bundan sonraki zamanlarda da daha da gelişerek devam eder. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Gitarist TV'ye de lütfen açıklama kısmından destek vermeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.